Köprünün yapımı 1980'li yılında başladı. 5 sene sürdü. Temel atma töreni Kenan Evren açılışına geldi. Köprünün bitimi rahmetli Özal tarafından trenle geçiş yapıldı üstte. 5 senede yapılan bir köprü. 2080 metre, 2100 metre civarında bir mesafede 32 ayaktan oluşuyor. Bu şekilde bir çelik konsollu bir köprüdür. Köprümüz dünyada demiryolu olarak ikinci köprüsü uzunluk olarak. Bu köprünün yapımında ben de çalıştım 2,5 sene. O çalışmadan sonra zaten askere gittim 85'te. O şekilde yapılan çelik konsollu bir köprü yapımıdır. Maalesef ki daha tanınmamış bir köprü. Yalnız köprü değil, bizim bu sahil kısmı genel olarak bilinmeyen bir yerde yaşıyoruz. Genel olarak yük trenler. Günde 4 tane de yolcu trenimiz var. 2 tane geliş, 2 tane de dönüş. Bir de Elazığ'a kadar zaten Elazığ-Adana arası çalışan yolcu treni. Bir de ekspres olarak Ankara, İstanbul, İzmir'e giden trenimizdir. Olarak inan ki ben diyebilirim ki Elazığ'ın en güzel yerlerinden birisi. Şimdi yolumuz olmadığından dolayı, yani ile uzaklığından dolayı, şu ana kadar yapılmayan yollardan dolayı, işte bu çimento fabrikasının yapılmasından sonra yollarımız bir düzene girdi. Daha keşfedilmemiş bir bölgedir. Gerçekten güzel bir coğrafyada yaşıyoruz. Bir bölgedeyiz.